Merhaba arkadaşlar. Bu aralar herkesin karakterlerinin çalındığını görüyorum League of Legends'te. Sadece şifrenin çalındığını değil, maillerin de değiştirildiğini görüyorum. Bunu bayağı bir araştırdım arkadaşlar. YouTube'da yine birkaç video izledim. Arkadaşlar, karakterinizin şifresini, ID'sini kimseyle paylaşmayın. Paylaşırsanız hani güme gidebiliyor. Bu yakında bir arkadaşımın başına geldi. Yakın bir arkadaşına veriyor. Karakterin şifresini falan çalıyor. Ve arkadaşımın bilgisayarına istemsiz bir keylogger atıyor arkadaşlar. Bu aralar çok revanşta. Sakın ha bakın, internetten indireceğiniz dosyalarda olsun, arkadaşlarınızın gönderdiği dosyalarda olsun. Exe'leri fazla tıklamayın. Hani resim gönderiyorum der, resmi tıklarsınız, resim çalışmaz arkadaşlar. Niye resim çalışmadı? Böyle fazla takmazsınız. Arkadan arkaya çalışan bir keylogger vardır. Ve bu keylogger'ları artık o kadar profesyonel şekilde yapıyorlar ki insanlara yardımcı olacak bir düzeyde gibi gösteriyorlar. Ama antivirüsler bunları yakalamıyor. Bunun için hani birazcık aldığınız dosyalara dikkat edelim. 1. Şifrelerinizi arkadaşınıza vermeyin. 2. Böyle artık yeni bir sistem yapmışlar. Yeni kişiler geliyor. Bu kişiler size arkadaş gibi davranıyorlar. Kanki falan ne haber gibisinden. Sonra sizin şifrenizi alıyor, şey yapıyor ve bilgisayarınıza bir keylogger attığı zaman ya mailinize kadar her şeyi öğrenebiliyor. Ya bazen karakterinizi satmak istiyorsunuz. Karakterinizi sattığınız zaman da hani o bence karakterinizi de satmayın. Çünkü sattığınız zaman artık o kadar hilebaz yollarla şey yapıyorlar ki bu yanlış görmediysem YouTube'da bir arkadaş paylaşmıştı. HTML kodları ile oynuyorlar. Bu sana ya gel göstereyim sana Skype'ten görüntülü şekilde. Sana gösteriyor. Sen bunu şey yapamıyorsun ve karakter mailine de şey geliyor. Şifre değiştirme gösterisi olarak geliyor ama halbuki o sana mail değiştirme şeyi olarak geliyor. Oradaki çalan kişi de mail değiştirdiği zaman sizin eliniz kolunuz bağlı, hiçbir şey yapamıyorsunuz arkadaşlar. Ama ve lakin hani ben size burada bu konuda yardımcı olacağım. İlk önce bilgisayarınızı çok güzel bir temizlemeniz lazım arkadaşlar. Veya hani ortada güvenli bir bilgisayar varsa yani bu işlemleri şu anki göstereceğim işlemleri onlardan yapın. Karakteriniz tehlike altına girmesin. Yani benim arkadaşımın nereden baksam 500-600 liralık karakteri yani yalan oldu. Yani yine karakterini bu şekilde yaptı, değiştirdik. O yine çalan kişi keylogger loglarından, her şeyinden öğrenmiş. Yine tekrar değiştirdi. Riot dedi ki bu karakter güvenli değildir. Biz buna ban atıyoruz diyor. Süresiz. Ban attı ve arkadaşım çok, çok şu an acayip mağdur durumda. Yani oyundan da soğudu. Her neyse. Evet. Şimdi gelelim konuya. Evet arkadaşlar, League of Legends'in sitesine geliyoruz. Buradan destek bölümüne tıklıyoruz arkadaşlar.
Buradan sağ altta hesap kurtarma seçeneği var arkadaşlar. Hesap kurtarma seçeneğine tıklıyoruz. Burada bir dünya yazı yazıyor arkadaşlar. Bu dünya yazının içerisinden sadece size gerekli olan bize hesabım çalındı başlığıyla bir talep gönder. Bu seçeneğe tıkladıktan sonra arkadaşlar lütfen aşağıda bir talep türü seçin. Hesabımı kurtarma konusunda yardıma ihtiyacım var diye tıklıyorsunuz arkadaşlar. Burada e-posta adresi karakterinizin e-posta adresi değil, sizinle iletişime geçeceği e-posta adresi. Buraya yazıyoruz arkadaşlar. Sonra başlık olarak hangi durumdaysanız, yani Riot'a bence yani gerçek olayı direkt anlatın. Yani size elinden gelen her şeyi yapıyorlar. Riot Games bu konuda çok duyarlı. Ben çok seviyorum bundan. Elinden geleni yapıyorlar. Hesap kaydı sırasında kullandığın e-posta adresini yazıyorsun. Hesap kaydı sırasında kullandığın e-posta adresinde erişimin var mı? Arkadaşlar erişiminiz olabilir, var olabilir ama unutmayın ki hani eğer keylogger varsa sizin mailinize diğer kişi de sahiptir. Bunu da unutmayın. Hani burayı seçerken birazcık dikkatli seçin. Hatta güvenli bilgisayardan mail adresinizin şifresini değiştirin. Öyle bence var yapın burayı. Kullanıcı adını yazıyorsunuz, sihirdar adınızı yazıyorsunuz, bölgesini işaretliyorsunuz. Bunlar bilindik şeyler. Hesap oluşturma bilgilerini hatırlıyor musun diyor. Bence bunu evet yapın çünkü Riot'un size inanması için burada birkaç yine bilgiler soracak. Hesap oluşturma tarihi, gün, ay, yıl. Arkadaşlar burası illa hani tam dört dörtlük bilmenize gerek yok. Yani yakın bir tarih yapsanız zaten az çok yakın bir tarih yapacağınıza eminim. Hesap oluştururken girdiğiniz doğum tarihi, yıl, bunlar şey kendiniz hesabın oluşturduğu yer, şehir, ülke, bunları biliyorsunuzdur. Lütfen bu hesaba ilk olarak nasıl erişim sağladığın konusunda bilgi ver. Arkadaşlar buraya hani nasıl erişim sağladın? Hani ilk olarak register olarak hani siteden olabilir. Hani veya West'te başladıysanız karakteri West'te oluşturdum gibisinden. Yani böyle bilgileri yazabilirsiniz. Hesaba erişim olan diğer kişiler. Arkadaşlar birkaç kişi hani girebiliyorsa hani onları da yazın. Ya çünkü o kişinin IP adresine falan bakabiliyor. MAC adresine bakabiliyorlar. Yani nereden ne olduğuna bakabiliyor. Riot Games bu konuda bayağı profesyoneller.
Mağaza bilgilerini hatırlıyor musun? Bunu da evet derseniz arkadaşlar burada RP ile satın aldığın ilk öğe, hesabın bugün kadar yaptığın iade işlemleri, satın aldığın ilk 5 şampiyonu belirtmen gerekiyor. Bunları hani buradan yine şekilde girebiliyorsunuz. Hesapla hediye gönderdiysen veya hediye aldıysan burada tekrar açıklamaları ekleyip burada ekler dosyasına ekstra hani fotoğraflarınız falan varsa bunları gönderiyorsunuz. Emin olun hani bir iki gün içerisinde Riot Games size tekrar geri dönüş yapıyor arkadaşlar. Bu geri dönüşü sağladıktan sonra karakterinizi kurtardıysanız eğer arkadaşlar, dediğim gibi bu hani bir musibet bin nasihatten iyidir. Yani bir daha karakterinizin şifresini kimseye vermeyin arkadaşlar. Mailini falan vermeyin. Bilgisayarınızda bir de dosyaları alırken seçici olun arkadaşlar. Her dosyayı alıp da indirmeyin. Her dosyayı yani arkadaşlarınız gönderiyorsa kabul etmeyin. Hani o sizin arkadaşınız bile size istemsiz bir keylog atmış olabilir. Benim demek istediğim bu arkadaşlar. Umarım video faydalı olmuştur. Beğenmeyi, yorum atmayı unutmayın. Abone olmayı unutmazsanız sevinirim arkadaşlar. İyi günler, kolay gelsin.